Türküler bizim hikayelerimizdir. Uzun zaman olmuştu sizlerle bu frekansta Türk hikayesi paylaşmayalı. Güzel bir türküye kulak vereceğiz şimdi. Belki arka fondan da o güzel türkünün hangi türkü olduğunu tahmin ediyorsunuzdur. Yozgat'ın şirin mi şirin bir köyünde bir karayağız delikanlı, diğeri güzeller güzeli iki genç. Birbirlerine sevdalı. Ta beşikten onların sevdaları. Biri Ali, birisi Ümmü. Ali'nin askerlik zamanı gelmiştir. Sevdiğiyle yine kırlarda dolaşırken bir gün der ki, sevdiğim, askerlik zamanım geldi. Ümmü ağlar, üzülür. Ağlama der Ali, ağlama. Sayılı gün geçer. Bir bakmışsın gelmişim. Bir bakmışsın düğünümüzü yapıyoruz. Bir bakmışsın kavuşmuşuz birbirimize der. Ali askere gider. Askerden sevdiğine her gün, her gün, her gün mektup yazar. O zamanların amansız hastalığı vereme yakalanır Ali. Bilmez doktorlar hastalığın ne olduğunu. Günden güne erir Ali. Ailesine haber verilir. Sevdiğine, Ümmü'ye de gider kara haber. Daha önce hiç görmediği İstanbul'a hastahaneye getirirler Ali'yi. Yüzü solgun, ölümün kıyısında tek dileği, tek dileği son kez sevdiğini, Ümmü'yü görebilmek Ali'nin. Ali'nin ailesi fakirlikten gidemezler oğullarını görmeye. Ümmü perişan, Ümmü çaresiz. Ümmü sevdiğinin yanına gitmek ister ama babası bırakmaz. Dünya gözüyle son kez göreyim der babasına ama babası yine de bırakmaz Ümmü'yü. Ali bekler, bekler, bekler ama gelen olmaz. Hastane odasından, pencereden gözü incir ağacına takılır. İncir ağacına bakarken anasının, babasının, güzeller güzeli sevdiğinin hayalini kurar Ali. Ama artık dayanacak gücü kalmamıştır. Gözleri incir ağacına takılıp yumar gözlerini hayata. Ailesi fakirlikten dolayı cenazesini bile getirtemezler. İstanbul'da defnederler Ali'yi. O öldükten sonra kıyafetlerinin arasında bir mektup çıkar. Mektupta Ali'nin son sözleri şöyledir. Hastane önünde incir ağacı. Doktor bulamadı bana ilacı. Baş tabip geliyor, zehirden acı. Garip kaldım, yüreğime dert oldu.
Ellerin vatanı, ellerin vatanı, ellerin vatanı bana, bana yurt oldu.